Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. ABD Merkez Bankası, Fed tarafından salı günü düzenlenen bir panelde, kripto para birimlerine destek verildi. Bu sırada BTC, SHIB gibi kripto paraların yanında altın fiyatını da etkileyebileceği düşünülen bir gelişme yaşanacak. Bugün akşam saatlerinde Fed tutanakları yayınlanacak. İşte detaylar. Fed panelinde kripto paralar hakkında olumlu konuşmalar geçti. Geçtiğimiz gün Fed'in sunduğu paneldeki konuşmacılar, kripto para birimlerine büyük bir destek verdi. Doların durumunu daha da güçlendireceği için, kriptoların ABD ekonomisinde gelişmesine izin verilmesini tavsiye ettiler. Kripto para ekosistemi tarihi bir dip noktasından geçerken, paneldeki yorumlar, topluluğu sevindirdi. Kripto traderlarının aklındaki en büyük soru, kriptonun yakın gelecekte mevcut düşük seviyelerden toparlanıp toparlanmayacağı oldu. Bu 4 altcoin projesini kaçırmayın. Panel üyeleri, kripto para birimlerinin, özellikle de CBDC'lerin kullanımının ABD dolarının uluslararası pazardaki rolünü güçlendirebileceğini söyledi. Düzenleyici tarafta, kripto varlıkları etrafında sunulan hizmetlerin dolar ile bağlantılı olması gerektiğini öne sürdüler. Geçen ay, Fed Başkanı Jerome Powell, kripto para birimleri ve stablecoin'lerdeki hızlı büyüme hakkında konuştu. Bunun ışığında, Fed'in CBDC'leri incelediğini söyledi. Fed'in teknik incelemesine göre bir CBDC, potansiyel olarak doların uluslararası konumunu korumaya yardımcı olma potansiyeli taşıyor. Panelistler, dijital varlıkların doların avantajlarını değiştirip değiştiremeyeceği konuştu. Ayrıca çeşitli rollerini güçlendirip güçlendiremeyeceği gibi soruları tartıştı. Panelistler, teknolojinin tek başına küresel para ekosisteminde köklü değişikliklere yol açmayacağını belirtti. Ayrıca Fed paneli, kripto ekosisteminin şu anda bireysel yatırımcılara odaklandığını söyledi. Kurumsal yatırımcılara yönelik hareket, düzenleyici bir çerçevenin olmaması nedeniyle kısıtlanmakta. Yatırımcılar bu altcoin projelerinden alıyor. Bugün, Fed tutanakları açıklanıyor, BTC, altın nasıl etkilenecek? Öte yandan, bugün altın, Bitcoin ve SHIB, DOGE, ETH'yi etkileme potansiyeli olan bir gelişme var, Türkiye saati ile 21'de, Fed tutanakları yayınlanacak. Bu sırada altın fiyatı çarşamba günkü Asya seansı sırasında gün içi en yüksek değeri 1772 dolara çıkarak 1770 dolar civarındaki büyük düşüşünü konsolide ediyor. Artan küresel durgunluk korkuları, Çin'in COVID kaynaklı karantina önlemleri alacağı yönündeki spekülasyonlarla birleşti. İngiltere Merkez Bankası'nın, BOE'da kötü ekonomik görünümü aktaran bir rapor yayınlamasıyla kötümserlik arttı.
Bununla birlikte, ABD doları endeksi, DXY, 20 yılın en yüksek seviyelerine yükseldi. Bu da altın fiyatını olumsuz etkiledi. Bunların arasında, Wall Street karışık bir şekilde kapandı. Genel olarak, ekonomik durgunluk güncellemeleri altın yatırımcıları için kilit nokta gibi duruyor. Federal Açık Piyasa Komitesi, FOMC, tutanakları akşam saatlerinde açıklayacak. Analist, Fed etkisiyle altın fiyatları o rakamları görebilir. Bu sırada altın analisti Anıl Panchal, altının teknik görünümüne yönelik analizlerini paylaştı. Analiste göre altının 1875 dolarlık desteğin açık bir şekilde aşağı yönlü kırılmasının ardından değerli metal, yaralarını sarıyor. Aşırı satıma işaret eden RSI göstergesi, düzeltici bir geri çekilmeyi destekliyor. Ancak, değerli metal fiyatları 1785 dolarlık engeli geçene kadar zayıf kalıyor. Analist, 1805 ve 1820 doları direnç olarak gösterirken 1763 doları destek seviyesi olarak işaretliyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.